Evet, merhaba arkadaşlar. Şu an Deniz Güner'le, arkadaşımla bekliyoruz. Metrodayız. Saat 00:17 ve bu hat bizim üniversitenin metro durağı. Üniversite Drujba Narodov Halkların Dostluğu Üniversitesi'nin. Metro böyle. Metrolar Rusya'da gece 1.30'a kadar çalışıyor. Sonra saat 5 gibi de 5.30 gibi de metro açılıyor. Burada metronun ne kadar sürede geleceği yazıyor. Bekliyoruz. Metro içini göstereceğiz. Şurada da haritamız var. Burada her metroda var bu. Eğer bir yere gidecek olursanız, yani yolunuzu bulmak açısından bu haritadan bakıyorsunuz ve yolunuzu buluyorsunuz. Akademiçeskaya'nın da metrosu böyle. Burada yine duraklar yazıyor. Şurada yine zaman yazıyor şurada. Bizim metromuz bu taraftan geliyor şimdi. Şuradan geliyor. Bekliyoruz. Biz yine Oktyabrskaya'da ineceğiz. Üçüncü olan Oktyabrskaya. Orada ineceğiz. Ve oradan 5 numaraya geçeceğiz. Bakın şurada altlarında yazıyor. Nerelerle bağlantı olduğunu. Oradan 5'e geçeceğiz. 5'ten de ilerleyeceğiz yine. Evet, şimdi metro geliyor. Metroya bineceğiz. Biz buradan Akademiçeskaya'ya gideceğiz. Oradan gri hatta bağlanacağız. Evet, bindik. Metronun içi böyle. Şurada duraklar yazıyor. Böyle yani metroda. Evet, biz şimdi Drujba Narodov'dan bindik, üniversitenin metrosundan. Sonraki durak Novatorskaya. Bu Novatorskaya merkezin etrafında dönüyor. Yani her hatta bağlanır Turkuaz hat. Novatorskaya, oradan Vavilovskaya, oradan Akademiçeskaya. Biz Akademiçeskaya'da ineceğiz. Yukarıda dakikası yazıyor ne kadar dakikada gideceğimizi. Akademiçeskaya'da turuncu hatta ineceğiz. Oradan Turkuaz hatta bağlanacağız. Turuncu hattan Turkuaz hatta geçeceğiz. Evet, şu an çıktık arkadaşlar metrodan. Şu an turuncu hatta geçeceğiz.
Akademicheskaya'nın da metrosu böyle.